Arkadaşlar selam hepinize tekrardan. Bu egzoz contasını nasıl değiştirilir onun videosunu çekiyoruz hep beraber. Egzozun boğazının ölçüsünü, ölçüsüne göre alınması lazım. Hemen nasıl sökeceğimizi, nereden sökeceğimizi göstereyim size. Bakın burada iki tane civata tutuyor. Bu iki civatayı çıkaracağız. Bir de öbür tarafta egzozun kelepçesini çıkaracağız. Ondan sonra contayı takıp sıkacağız. Normalde hangi civatayla takıldıysa ya on ikidir ya on üçtür. Ben şimdi civataları değiştirdim. İkisini de on üç yaptım. Şöyle göstereyim. Ee, ihtiyacınız olan şeyler bir tane on üç açık ağız anahtar. Şimdi sökelim hep beraber. Kelepçeyi sökmek için bir adet on üç anahtarla altındaki somundan tutuyoruz. Somunu tuttuktan sonra bir de onluk lokmayla gevşetip. Şimdi vidaları gevşettik.
Aynen ama bu çok kalın ya. Bunun biraz daha incesini yapalım.
Vidaları gevşettikten sonra ben bunu çektim az önce. Ee, bunu gevşettikten sonra bunu buradan çekiyorsunuz. Çıkıyor öbür taraftan kendisi. Bunu söktük. Contayı takarken dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın bunun bir tarafı tam düz geliyor, bir tarafı şu şekilde oval. Bu şekilde takılacak. Bu şekilde içeriye takılacak. Ondan sonra civatalarını sıkacağız. Hadi hep beraber takalım. Şimdi contamızı taktık. Ee, vidaları elle oturtuyorsun civataları. Ee, ondan sonra sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, orayı sıktık. Şimdi şimdi de bunu sıkacağız. Çalıştıralım. Buradan şöyle. Bakalım var mı bir yağ kaçağımız? Herhangi bir yağ kaçağımız yok arkadaşlar. İşlem başarıyla gerçekleşti. Motorun haline dün perişan halde olan motor vardı ya. Bakın şimdi bu halde.